Yan tarafını aç da çabuk ol hadi.
Üzerindeki yazıları okuyarak gidiyor. Çocuklar neyin ne olduğunu görün, bilin. Üzerindeki yazıları okuyun.
Taşlar. Taşlar. Mayın ağları görseniz.
Bilgim yok, ben de emanet. Görevlerinizi yerine getirin.
Tamam. Silahlar.
Ben her şeyine bakayım. Dur şunlara bak.
Kolay tüfek, kolay kazmalar.
Evet, şunları anlat.
Karşıdakiler hepsinin Çanakkale'de ölmüş şehitlerin e, mezarının taş, mezar taşlarının fotoğrafı. Seyit Ali.
Seyit Ali önemli bir kişi.
E, savaş malzemelerinin kullanım, kullanımında kullanılıyor. Şurada gördüğünüz pense gibi olan şey diş çekmek için kullanılır. Şuradaki.
Bunlar
O ha, Atatürk'ün bir resmi. Kazandığımızın tek habercisi.
Bunlar kendilerini korumalar.
Bunlar miğferler. Sonra nal çantaları.
Yani cüzdan gibi.
Bunu görüyorsunuz.
Kemer gibi.
Sonra kemerlerimiz. Hepsi İngilizlere ait.
Oo,
Bunlar İngiliz çantaları.
Sonra burada askeri servis çantası. İçinde kurşun gibi cephane, yiyecek gibi şeyler veriliyor.
Beslenme çantası.
Burada gördüğünüz Osmanlı tütün kösesi, yani sigaranın içine konulan şeyi buraya koyup sarıp geçiyorlar. Bu da şarjör, şarjör kapları.
Çekin. Tamam dur bir dakika şunu çekelim.
Sonra tüfek, bir Türk askerinin giydiği şey. Bu Fransızlardan imal edilen. Alman şey bir tane tüfekler onların.
Alper şunu tutar mısın?
Aldın mı? Bunlar el bombaları.
Çok güzel, değişik.
Başka yerde cep kuzu.
Bunlar çarpışan mermiler.
Şapşan mı?
Mermiler.
Bayağı da büyüklermiş lan.
Lan kuru kafayı çek kuru kafayı.
on milyonda bir ihtimali var bunların çarpışmasının.
Oo, bu ne lan?
Beş tane tamam tamam. Senin bunlar var mı? Gel bakayım buraya bak.
Bunlar beşli şarjörler.
Lan oğlum Ergin. Ergin gel bakayım buraya.
Fotoğrafını çektim.
Gel gel.
Kuru kafa.
Oğlum, şunlar kurşunlarla oluşturulmuş Türk bayrağı.
Bak işte.
Bunların hepsi şarjör. Şunlar şarjörün içindeki mermiler. Daha doğrusu kapsız şarjörler.
Babam demişti ki
Şurada gördükleriniz kaplı ucu şarjörler.
Babam demişti ki işte bir taşın üstünü hep kurşunla kaplamıştı.
Bunlar Türk bayrağı. Kurşunlarla oluşan.
Kurşunlar o kadar altı bin bir metrekare altı bin kurşuna düşüyormuş.
Evet. Evet evet. Bir metrekareye altmış tane kurşun.
Altı, altı bin düşüyor.
altmış tane.
altmış bin, altmış böyle bir şeyler.
Bir metrekare ne demek biliyor musun? Çanakkale'nin bir metrekaresi. Hepsine düştüğünde milyarlarca kişi verir.
Öf.
Bunlar Türk kılıçları.
Çok büyükler.
Senegal askerine ait palalar. Yani onlar Arap gibiydi. Müslümandı ama sömürgelerdi. Mecburen onları esir olduğu için getirdi İngilizler. Onların esir ülkesi olduğu için. Sonra bunlar yine yemek kapları.
Biraz yavaş gelin.
Bizimkilere bak, onlara göre şeylere bak.
Bizimkiler çöplük değil.
Bunların hepsi onların çöp.
Altın bizimkiler, altın oğlum.
Bunların hepsi.
Bunlar ne lan? Bunlar çamur gibi.
Ya bizim altın alacağımız şey yok.
Ben çekeyim onu.
Mehmet biraz kalk. Hilal azıcık otur. Gülümseyin. Tamam sen çek.
Hepsimiz geldi.
Evet.
Buradakiler flütler, sigara kaplıkları.
Lan ne her şey altın İngiliz.
Bu subayların sigara ağzı. Çok güzel.
Efendim ben. Hoş yalan.
Hemen hemen.
Bak ama burada Türk Sahra telefonu. Türk Sahra telefonu. Bunlar İngilizlerin düşmanların değil, bizim müttefik yardımcılarımız. Yani Almanların. Almanlar yapımı ama Türkler kullanıyor, anladınız mı?
Anladım.
Bu İngilizlerin ait.
Evet.
Telsiz bu ama İngilizlerin bu, düşmanlarımızın.
Çekil çekil.
Mermiler.
Var öldüm.
Dürbünlere bak.
Şu tütün nereden başlıyor?
Bakarım ama önce bir inceleyeyim sonra takayım. Gel Rüveyda gezelim. Hadi hadi.
Öğretmenim hepsinin adını ezbere biliyorum.
Şuna bakacağım, bakacağım, bakacağım. Böyle dur.
Bu barutlar denizden çıkarılmış, çok çeşitli. Denizden çıkartma yaptıkları için bayağı bir can ve barut kaybettiler.
Bir de bana C D'ye çıkarabiliyor musunuz lan bunları?
Çıkartırız yani.
Sonra tüfek mekanizmaları, yani tüfeğin ateşleyen merkezi.
Sen de anlatıyor musun? Bilimsel çocuğum. Anlat anlatsan bilimsel.
Sonra bu kurşunları, şunlar
Hı, anlat.
Tamam kısa ki.
şu küçük gördükleriniz kurşunun çıkmış yani ucu, ateşlenince giden uçları.
Kısa kes. Kısa kes.
Bunlar nallar.
Kısa kes. Bu sesi de kaydediyor musun?
Atmanları inek.
Bunlar
Evet.
Kısa kes.
kapsüller, yani e, füzelerin başındaki kapsül.
Oo. Tamam.
Yani mermi başlığı da diyebilirsiniz.
Kısa kes, kısa kes.
Tamam.
Biraz geriden çek ya şey al.
Kısa kesemem öğretmen. E bunlar değişik çaplarda mermi.
Şunlara baksana.
Biraz ayrılın lan katana malları. Bir metrekareye altmış bin mermi.
Bir dakika çekilebilir misiniz?
Alper kısa kes oğlum.
E, altı bin mermi bir metrekare. E böyle bir metrekareye bu kadar mermi düştüğünü düşün.
Yani on bin metrekareyi
Mermi sancıları bunların hepsi. Olduğu için İngilizlerin ve Fransızların yüksek rütbedeki askerlerine takılan
bilimsel.
Tamam.
giydikleri şey atılabilir bombayla, ama şuradaki denizden atılan şuradaki denizden atılan deniz, yani deniz toplarından, gemiden atılan yani.
Don
Tamam. Şöyle bir gezdirelim. Çekil. Gösterme sen ne çekeyim?
Bizden başlayalım.
Çekil. Ve son çekişi.
Ben çek.
Orada Len Hamilton, yani İngilizlerin e, hava kara yani deniz müttefiklerinin kara kumandalarının şeyi, baş kumandanı Atatürk gibi. Sonra Liman von Sanders beşinci Ordu.
Siz hangi okulsunuz?
Biz daha önce çok okuduk. Enver Paşa başkomutan.
Türk orduların başkanı.
Sonra Mustafa Kemal gördüğünüz gibi.
Zaten kısa kesiyorum. Bunu herkes bilir.